Eğer mesela biz ezeli yanlış anlarsak nasıl sorun çıkıyor?
Evet.
Mesela ezel işte Allah da ezelde yazmış.
Evet.
O zaman ben de mecburum gibi bir şey mi, bahane mi insanlar üretiyorlar?
Evet. Şöyle oluyor. Bir adam birisi bir senaryo yazmış ve çağırmış oyuncuları.
Evet.
Hiç kimsenin haddine düşmemiş ki senaryonun dışına çıksın. Ama bir senaryo daha var. Bu senaryo oyun oynanırken yazılıyor.
Hmm.
Yani siz bir yönetmen olarak çağırıyorsunuz 20 tane oyuncu. Diyorsunuz ki arkadaşlar şu senaryoyu sizden istiyorum, film olarak oynayacağız. Dolayısıyla herkes yazılan şeye göre oynamak zorunda. Hatta bazen çok zor olan bir rol, kötü rolde olan bir adam oynuyorsa belki ona herkesten fazla para vermeye durumu olabilecek. Niye? Çünkü zor bir roldür. Oldu mu? Ama yazılanı yapıyor. Burada mesuliyet kimsede değil. Burada mesuliyet varsa şayet senaristedir, yönetmendedir yani. Ama mesuliyet burada olmaz. Herkes bu manada mükafatını alır. İyi rolde olan da, kötü rolde olan da herkes mükafatını alır. Ama bir senaryo daha var. Adam çağırıyor yönetmen. Diyor ki arkadaşlar ben sizden bir film yapmanızı istiyorum. Ama senaryo belli değil. Sadece iyilik yapmanızı, güzel fiiller işlemenizi, güzel sözler kullanmanızı istiyorum. Yanlış sözler, yanlış fiiller ve zulme ait şeyler yapmanızı istemiyorum. Ne yaparsanız kameralar sizi alacak ve buna göre biz bir film yapacağız. Yanlış iş yapanlara ben para vermediğim gibi cezalandıracağım. Doğru işler işleyenlere ve doğru sözler kullananlara da mükafat vereceğim derse ve arada bir de ben size ihtar etmek için de benim bir temsilcimi göndereceğim derse, peygamberler diyelim. Oldu mu? Burada o anda kameranın çektiğiyle senaryo yazılmış oluyor. O anda yazılıyor yani. Oldu mu? Dolayısıyla burada ezeli yanlış anlayanlar, yani ezel mazide bir uçtur ve ezelde Cenab-ı Hak herkesin kaderini takdir etmiş, yazmıştır söyleyenlere göre o birinci senaryoyu yazıp uygulayan yönetmen gibidir yani. Oldu mu? Siz mecbursunuz buna uymaya. O zaman belki en ağır fiili işleyen, en ağır rolü üstlenen adeta Nemrut gibi, Firavun gibi, Ebu Cehil gibi, çünkü çok ağır rollerdir onlar. Basit roller değil. Belki bunlar mükafat alması icap edecekti o zaman. Doğru mu? Eğer mükafat varsa.
Hmm.
Ama mesele öyle değil. Cenab-ı Hak hayırlı işler işlememizi, ondan sonra güzel sözler söylememizi, kendi razı olduğu şekilde davranmamızı, kötü fiillerden de uzak durmamızı emrediyor. Ve ey kullarım, arada bir de ben size aranızdan elçiler göndereceğim diyor peygamberlerle, semavi kitaplarla, suhuflarla ve mürşitlerle sizi ikaz edeceğim diyor Cenab-ı Hak. Doğru mu?
Ve kötü fiiller işleyenlere ceza, iyi fiiller işleyenlere de mükafat vereceğim diyor Cenab-ı Hak. Ve şu anda biz ne yapıyorsak Allah onu yazıyor. Çünkü Allah için zaman mefhumu yok. Allah için dün, bugün, yarın diye bir şey yok. Şu andır her şey onun için yani.
Yani bir asır sonraki de şu andır.
Şu andır.
100 asır sonraki de şu andır.
Yani kainatın ilk yaratılışından kıyamete ve mahşerin kurulmasına, cennet cehennemin doldurulmasına ve ebedül abada kadar bütün fiillerin hepsi şu anda Cenab-ı Hak için haldir, şu andır, şu zamandır yani. Bizim için geçmiş gelecek var yani.